Türk tekstilini hakikaten tüm dünyada çok iyi yerlerde de gördük.
Hı hı.
Lakin çeşitli süreçlerden geçti. İşte sıkıntıları var. Markalaşma bunların başında belki de. Zaman zaman yurt dışına çıktığımızda gözlerimiz Türk markalarını arıyor. Ama hiç adını sanını duymadığımız markalar korkunç fiyatlara satılıyor. Defaatle şahit oldum. Sizce tekstilin içinde hani markalaşmanın dışında ne gibi sorunlar var kendi içerisinde? Hele ki şu pandeminin yaşandığı bir süreçte.
Hı hı hı.
Siz bu arada üretimi hiçbir zaman kesmediniz. Bu çok güzel bir haber.
Devam ettik.
Dünya markalarıyla çalışıyorsunuz ama bir takım sıkıntılar var. Nedir sizin nezdinizde tekstilin sıkıntıları?
Doğrudur. Çoğu marka, çok doğru bir yere değindiniz. Çalıştığımız markanın hiç duraklamadan, belli önlemlerini alarak, bütün hijyen sistemini yerine getirerek çalışmaya devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Ama çoğu marka işini hemen yarım bıraktı ve çok meslektaşlarımız bu sıkıntıları yaşadı.
Hı hı. Hı hı.
Burada önlemi almak için, bundan sonraki süreçte de daha iyi çalışmak için dediğiniz gibi Türkiye'de çoğu tekstil fason çalışma yapıyor. Kendi markasını satmıyor.
Hı hı.
Dünyadaki markalara ürün üretiyor. Burada da daha iyi çalışmak için teknoloji ve sistemi iyi kullanması lazım.
Evet.
Agresini iyi kurması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra tekstil hangi yöne gittiğini iyi bakması lazım, iyi süzmesi lazım ki dünyada Türkiye'deki tekstil önüne çıksın. Önemli bir nokta da var. Şimdi baktığınızda bu virüsten sonra Türkiye'deki tekstil iyi bir çalışma yaparsak çok iyi bir önem kazanacak.
Hı hı. Hı hı.
Neden önem kazanacak? Coğrafi olarak baktığınız zaman Türkiye çok iyi bir noktada, Avrupa'ya en çok ürün satacak noktada Türkiye var.
Hı hı.
Neden var? Hava yoluyla gidiyor, karayoluyla gidiyor, deniz yoluyla gidiyor.
Evet.
Dünyanın hemen hemen her noktasına hava, deniz, karayolunu kullanarak ulaşabiliyor.
Hı hı.
Bunlar önemli. Bir ikinci kısımda Türkiye tekstil olarak çok becerikli, çok kıvrak zekaya sahip iş adamları, hızlı hareket ediyorlar.
Hı hı.
Örnek veriyorum, şu dönemde belki de dünyanın her yerine sağlık malzemesini Türkiye'de ürettiler.
Evet.
Şirketi hemen anında hızlı bir şekilde, düzenli bir şekilde çevirip maske üretebildiler.
Hı hı.
Cerrahi önlük üretebilirler.
Evet.
Koruma tulumu üretebilirler.
Esnek bir yapıya sahip tekstil dünyası değil mi?
Aynen. Yani çok hızlı düşünüyor, çok hızlı karar veriyor, hızlı bir şekilde hareket ediyor.
Harika. Hı.
Bundan sonraki dönemde de hijyen kurallarını yerine getirerek, iyi bir agre çalışmasını yaparak, teknoloji ve sistemi iyi kullanarak hepsini yerine getirirse emin ol bundan sonraki süreçte Türkiye'de tekstilde çok iyi noktaya gelecektir.
Harika.
Neden? Biraz önce de söyledik. Dünyanın en iyi noktasında ve hızlı hareket ediyor.
Hı hı hı. Hı
Hızlı düşünüyor. Bunların hepsini yerine getirdiği zaman gelecekte Türkiye tekstilde bir numara olacaktır.
Umarım, umarım.
Çünkü ülkelerin ismini söylemek istemiyorum. Dışarıdaki öbür bütün ülkeler, hiçbir ülke hijyen konusunda, hızlı konusunda Türkiye'de yetişmez. Onun için burada kendi meslektaşlarıma da bizzat seslenmek istiyorum. Soğukkanlı, stratejiyi iyi yönetmek, doğru düşünmek, teknolojiyi iyi kullanmak, agresini iyi araştırmak.
Hı hı.
Bundan sonraki durumda mutlaka ve mutlaka Türk tekstili en iyi noktaya gelecektir. Bu sıkıntı süreci atlatmak şartıyla.
Umarım, umarım, umarım. Umarım. Peki Yılmaz Bey, şimdi markalaşmayı biraz açmak istiyorum ben. Zaman zaman ben de iyi bir gözlemciyimdir aslında, tekstil sektöründen hiç anlamam ama gözlemim iyidir. Geçtiğimiz aylarda bir alışveriş merkezine gittim ve İstanbul'da bulunan vitrinde bir alelade bir takım elbise gördüm.
Hı hı.
Yani bunu bütün tekstilcilerimizin rahatlıkla üretebileceği basitlikte bir takım elbise. Markasını da ilk defa duyuyorum, işin garip tarafı, cahilliğimi bağışlayın. Ve ilk defa duyduğum bir marka. Bu markayı sevgili seyirciler o takım elbiseye yapıştırılmış ve fiyatı, lütfen dikkatli dinleyin, kulaklarınıza inanamayacaksınız, tam tamına 15 bin lira. Yani eski parayla 15 milyar. Bir takım elbise. Ama o kadar basit ve sıradan ki, ama bir markası var. Neden Türk tekstili markalaşamıyor sizce ya da böyle şeyler üretemiyoruz? Halbuki ondan daha kaliteli eminim Türk tekstilinin ürettiği.
Hı hı hı.
Ama marka değeri.
İşte söylediğiniz rakam çok uçuk bir rakam.
Evet.
Yani o iş ürünün o maliyeti oraya gelme imkanı yok.
Evet.
Tamamen burada dediğiniz gibi markayı iyi tanıtmak, ismini iyi geliştirmek, reklam.
Hı hı.
İyi bir reklam sonucunda markasını o yukarıdaki büyük fiyatlara çıkarabiliyor.
Hı hı.
Aslında Türkiye'deki üretim çok kaliteli, çok iyi, kumaşlar da çok kaliteli ama burada sorun nedir?
Hı hı. Evet.
Markayı oluşturup iyi tanıtmamaktan kaynaklanıyor. O bahsettiğiniz o fiyattaki marka zaten Türkiye'de de üretilmiştir.
Aynen, aynen.
Kumaş da Türkiye'de yapılmıştır.
Kuvvetle muhtemel.
Pamuğu da Türkiye'de yapılmıştır.
<laughs>
Ama markanın ismi işte bahsettiğiniz rakama getirmiş.
Aynen, aynen. Markayı basmak da onlara kalıyor maalesef.
Demek ki ne yapmak lazımmış?
<laughs>
Teknolojiyi kullanmak lazım. Kaliteli çalışmak lazım. İyi araştırmak lazım.
Hı hı.
Biz de o fiyatlara değil, daha aşağı fiyatlara daha kaliteli, daha doğru ürünler üretip bütün dünyaya satmamız lazım.
Hı hı. Aynen öyle. Peki bu sıkıntıları atlatmak için, hani şu an çok ekstrem durumlar yaşıyoruz.
Hı hı hı. Hı.
Pandeminin yoğun olarak yaşandığı tüm dünyada ve ondan öncesinde de çeşitli sıkıntılar vardı. Sizce bu sıkıntıları atlatmak için bu süreçte herkes taşın altına elini değil tüm vücudunu koyması gerekiyor artık. Devlete düşen var, işletmeciye düşen paylar var. Nedir sizce genel anlamda herkesin yapması gereken şey?
Biraz önce de dokunduk ama şimdi tam o noktaya dokunarak açalım.
Hı hı hı.
İşte anlattım. Şimdi çoğu firma işini durdurdu. Devletin belirli verdiği desteklerle bekledi.
Hı hı
Çoğu da zor şartlarda çalıştı. Bu zor şartlarda çalışan bir firmada biziz. Örnek veriyorum. Şimdi bu dönemde ne yapacağım? İşçinin ödemesini çıkardın, belirli giderlerini çıkardın ama sigortada, stopajda devletin aldığı ek giderlerde zorlanma oluyor.
Hı hı.
Benim de biraz önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Devlet de taşın altına elini koymak için kendi payına düşenden bir 6 ay üreticiye destek verirse, özellikle tekstili konuşuyoruz.
Hı hı.
Neden? Türkiye'nin %40, %50'si tekstilde çalışıyor.
Hı hı.
Özellikle İstanbul'da daha çok bir üretim ve çalışan var.
Hı hı.
Burada devlet sigorta ve stopaj olarak bir destek verirse, örnek veriyorum %100 de vermeyebilir.
Hı hı.
Nasıl verir? 100 kişilik çalışan yere 50 kişilik bir destek verir.
Evet. Hı hı.
200 kişilik çalışan yere yani yarısını 100 kişilik bir destek verir.
Hı hı.
Bu zor dönemden geçtikten sonra ileriki zamanda daha sağlıklı iş yapacak.
Hı hı.
Demin söyledim, yine söylüyorum. Özellikle fason çalışan atölyeler.
Hı hı.
Tek sermayesi işçisidir ve personelidir.
Hı hı.
Personeli elinde tutabildiği zaman, kadrosu dağılmadığı zaman ileriki zamanda çok güçlü bir şekilde işe başlayacak.
Evet.
Şimdi evet üretiyor ama çok canlı bir satım yok dünya üzerinde.
Hı hı. Hı hı.
Başladığı zaman ona hazır olmak lazım. Şu anda ayakta durma dönemidir. Doğru çalışmak, doğru iş yapmak, teknolojiyi de kullanarak ileriye doğru gidecek. İşveren de kendi payına düşeni iyi araştıracak, iyi çalışacak, iyi sistem kuracak.
Hı hı.
Ama devletimiz de buraya bir destek verirse hep beraber atlatırız. Biraz önce de söyledik. Türk tekstili dünyada bir numara olabilir.
İnşallah efendim.